Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda yani korku sıralaması yapacağım Five Nights at Freddy's karakterleriyle. Tam olarak 8 tane bölmeye ayırdım. Birincisi ultra mega korkunç, ikincisi çok korkunç, üçüncüsü korkunç, dördüncüsü orta korkunç, korkunç, anlık korkunç, yani bir de bebe oyuncağıyla da sıralanıyor. Bu karakterleri yapacağım hepsini. Hepsi biraz uzun sürecek gerçekten. O yüzden yine bir şeyler yapıyorum. Bu arada bu sitenin adını da videonun sonuna koyacağım. Hı. Başlayalım. Var bir sürü ara karakter de var. Galiba tüm karakterler var ama bilmiyorum ya. Evet, Foxy ile başlıyoruz. Ben Foxy'yi görünce en sevdiğim karakter de Foxy. O yüzden korkuncu alıyorum. Çünkü Foxy'yi görünce her zaman alışık oluyorum ve çok da korkmuyorum. <laughs> Evet, bunu hiç görmedim ama görürsem çok korkunç. O yüzden böyle koyuyorum çünkü ya hatta çok korkunç koyuyorum. Çünkü gerçekten korku. <coughs> Bu bebe oyuncağı zaten, bu bir şey değil. Bunu görünce orta korkunç alıyorum. Bunları orta korkunç alıyorum. Çünkü o kadar da fazla korkunç değiller. Bu puppet yapayım. Puppet da böyle orta korkunç ama korkunç ya aslında. Bu normal oyunun karakterlerine her zaman alışık olduğum için çok korkmuyorum. Evet, bu da ya anlık bir korkunç oluyorum bunda. Eh yani. Şu balon boylar falan eh yani de benim. O şu balon boy var ya, çok korkunç. Şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar. Bu Purple Freddy galiba. Bunu hiç görmedim ama yani bir anda ortaya çıkarsa ve görürsem korkuncu alırım ben bunu. Evet, Bonnie'den korkuyorum. Gözü yok. Anlık korkunca taşıyorum da onların yerini şey yapacağım. Evet, bunlar Bonnie orta korkunç. Bunlar hep orta korkunç ama Foxy ayrı bir korkunç geliyordu. Jumpscare yani. Bu bayağı korkunç ya.
Ay, aa, bir şey mi oldu? Ha yok. Bir şey olmadı değil mi? Ayar falan bir şey yok. Ya ben bundan sonraki seriyi görmek istemiyorum ama şunu alayım yani. Zaten bu bir şey değil. Şu da bir şey değil. Neyse sırayla yapacağız. Ben bu Bonnie'yi görünce bir anlık korkarım. Bunu <laughs> görünce gerçekten korkuyorum. Bunlar da zaten ben direkt yok <laughs> oluyorum. Çok korkunç. Ha, şu Bonnie'yi almışım yanlışlıkla. Korkunçtaydı o da. Bu bayağı korkunç. Bunun kişiler de zaten çok korkunç. Ya bir şey yapamıyorlar diye biliyorum. Hayaletler değil mi bunlar yani? Şey, işte boş ver. Böyle onlar pek bir şey yapamıyor. Ama yine de görünüş olarak Puppet'ı korkunç alıyorum. Bunları da <coughs> korkunç ama alıyorum. Ya aslında anlık korkunç bunlar ya. Ama Puppet bir korkunçluk var yani. Şöyle. Anlık bayağı korkuyorum ama sonra korkmuyorum. Sıra bu veletlere geldi. Ama velet deyip hakkını yemeyelim. Yani şöyle korkuncu alıyorum bunları ama gerçekten korkunç. Bu William Afton da korkunç. Bu seri korkunç yani. Ama Foxy farklı bir korkunç yani ben korkuyorum. Orta korkunç alıyorum. Bir dakika ya. Ha, neyse. Şöyle bunu da aldım. Hatta direkt ben bunlardan korkuyorum ama Freddy pek korkunç değil. Bu ikisini de şöyle çıkartacağım. Bunlardan bayağı korkuyorum. Ay, yani öyle. Daha kaç karakter kaldı ya, yuh. Bu arada bu video biraz fazla sürecek gibi. Yani koyuyorum. Şu yananlar gerçekten korkunç. O yüzden korkunç alıyorum. Bir dakika. Ya alayım derken biraz değişik oluyor. Evet bunu pek şey yapmıyorum yani. Ama anlık bir korkunç alayım yani. Ayıp olmasın adam. Bu bayağı korkunç.
Orta korkunç alıyorum o yüzden. Yani biraz korkabilirim. Anlık korku. Bunda da anlık korku. Bunda ya bebe oyuncağı ya. Bunlar hep bebe oyuncağı. Var bu bebekler korkunç. Zaten bu Ballora'yı nereye koyuyorum? Korkunça değil, orta korkunca koyuyorum ben ablamızı. Ya bu sisterler orta korkunca koyuyorum. Nedeni de gerçekten orta korkunç olmaları. Çünkü bir anda çıkınca gerçekten korkutuyor. Evet, en orta korkunç. Ama korkunç yani orta da değil. Direkt korkunç. Lift miydi adı? Unuttum. Eh yani. Şu Will Afton'dan korkuyorum. Korkunç koyuyorum. Ya <coughs> bu kız bayağı korkunç. O yüzden bunu en korkunç alıyorum. Şimdi. Ha, bir de şunları çok korkunç alacağım ben. Şimdi düşündüm ama gerçekten çok korkunçlar. Evet bu. Bunu da bayağı korkunç alacağım. Çünkü gerçekten yani burada koyduklarımı öylesine koymuyorum. Gerçekten korkunçlar. Çöp çatan çetesi korkunç değil. Bu babyler de korkunç değil. Ya zaten bunlar hiç korkunç değil. Direkt görünüşü olarak ve yani önümüzde oluşlarına göre yapıyorum ben. Bunlar hiç korkunç değil. Ben Foxy'yi çok seviyorum. Foxy yardım ediyor ya. Bunları koyuyorum. Şu bebek beni çok sinirlendiriyor. Şöyle anlık korkunç mu? Ya korkuncu alıyorum çünkü gerçekten korkunç. Bu şeyden korkmuyorum. Aa, Foxy'ymiş. Dur o zaman bu da Foxy. Neyse korkmadıklarımı şöyle koyayım. Ben şu adamı bilmediğim için korkmuyorum'a koydum. Şundan da korkmuyorum. Bu biraz değişik. O yüzden bu bir eh yani geçsin. Evet.
Daha çok. Evet ya, evet. Bayağı çok da bir dakika ya. Şu Foxy falan koymadık mı biz? Dur ya. Aa, koyduklarımız da var. Bir dakika, bunlar hiç bitmez ki o zaman. Neyse, zaten neyi koyduğumuzu biliyorum. Bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum. Düğme mi? Ne çok karanlık. Evet, bu biraz gerçekten korkunç. Alıyorum bunu. Var bu tüm karakterler hepsinin olduğu bir bölüm var ya. Zekasını falan biz koyuyoruz zekasını. O oyundan hepsi yani. Tüm FNAF karakterleri. Ve aynı yere koydum onları da. Burada ne yapacağım ya? Çok şey. Şunlar pek korkunç değil. Bunu görünce gerçekten korkuyorum ben biraz. Çünkü neden olmasın? Korkunç alıyorum. Şimdi ah, bu arada bitiyor. Şey, hepsini yaptık. Bu başa sarıyor galiba. Ama iki tane koyamayız ki. Neyse, bu Vanny'yi koyalım. Ben bu Vanny'den bayağı korkuyorum. O yüzden orta korkunca koydum Vanny'yi. Şu bebek gerçekten korkunç yani bana göre. Sizi bilmem ama bana göre <coughs> korkuncun da üstü. Ya şunu görünce ben gerçek hayatta şunu görsem zaten bunu çok korkunç alırım. Burada da alıyorum. Buraları hep yaptık arkadaşlar zaten. O yüzden geçiyorum. Evet, Freddy'ye kadar hepsini yapacağız şimdi. Bu müzik kutusu. Bundan bir şey olmaz. Ama bu gerçekten korkunç. Böyle bayağı hatta korkunç alıyorum. Ya ben şöyle yapıyorum. Bu anlık korkunçlar sizin ortanız oluyor. Dörtlük listede orta sayılıyor. O yüzden. Şey yani ve araları da yaptım.
Biraz fazla. Evet, sırada Foxy var. Bu Foxy'yi de direkt diğer yanan canavarları koyduğum yere koyuyorum. Evet, benim listem şöyle. En korku, yani ultra mega korkunçta iki kişi var. Dur şunu da şöyle koyuyorum. Ben bunu da çünkü korkuyorum. Yani bunları yanlışlıkla buraya koydum galiba. Ya şunu da görsem korkarım yani. Şu an bile korkuyorum. Kamerayı çeviriyorum. Evet. Çok korkunçta da böyle korkunç böyle. Orta korkunçta bayağı kişi var. Korkunçta da çok kişi var. Anlık korkunçta böyle orta falan kişi var. Ben de. Eh yani de zaten 5 kişi var. Bebe oyuncağı <laughs> çok kişi var. Evet arkadaşlar. O zaman bu şekilde bu karakterleri sıraladık. Hadi karakterler geri döndüğü için bir şey diyemiyorum. Evet, böyle. Sıralamamız böyle oldu arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar ve bye bye.